Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde. Serin gölgeli ormanları, şırıl şırıl akan dereleri ve güneşin altın gibi ışıldadığı dağlarıyla ünlü, uçsuz bucaksız bir diyar varmış. Bu diyarın adı Güneş Krallığı'ymış. Masmavi gökyüzünün hakim olduğu bu yerde gündüzler neşeyle dolu, geceler ise yıldızların eşsiz dansı altında huzurlu geçermiş. Bu krallıkta narin bir çiçeğin üzerine konmuş kelebek kadar hafif adımlarla gezen, gözleri merak ve heyecanla parlayan bir genç kız yaşarmış. Adı Leyla'ymış. Leyla, Güneş Krallığı'nın kıyısında yer alan kuytu bir vadide çiçeklerle bezeli küçük bir evde anne babasıyla birlikte yaşarmış. Babası köyün en becerikli çömlekçisi, annesi ise şifalı otlardan türlü ilaç ve merhem yapmasıyla meşhur bir kadınmış. Leyla günlerini taze çiçeklerin kokusunu içine çekip masmavi gökyüzünü seyrederek geçirir, hayaller kurarmış. Kimi zaman uzaklardaki denizleri görmek, kimi zaman da gökkuşağının bittiği yere ulaşmak istermiş. Fakat köyünde zaman içinde kulaktan kulağa fısıldanan bir efsane varmış. Efsaneye göre Güneş Krallığı'nın en uzak ucunda, sislerle çevrili gümüş rengi bir ormanın derinliklerinde neredeyse hiç kimsenin göremediği sihirli bir göl bulunurmuş. Bu gölün suları öyle parlak, öyle berrakmış ki ay ışığını kucaklar, geceyi gümüşe boyarmış. Efsaneye göre kalbi temiz ve cesur olan biri oraya ulaştığında gölün ortasındaki nilüfer çiçeği açar ve ona dileğini gerçekleştirmenin yolunu gösterirmiş. Leyla'nın kalbine bu efsane adeta bir tohum gibi düşmüş. Kalbindeki merak filizlenmiş, cesareti boy vermiş. Sonunda bir gün ailesini uzun uğraşlarla ikna ederek yollara düşmeye karar vermiş. Yanına annesinin hazırladığı şifalı ot keselerini, babasının el emeğiyle yaptığı dayanıklı bir çantayı ve azığındaki birkaç parça yiyeceği almış. Serin bir sabah vakti köyünden ayrılmış. Düş peşinde menzili bilinmez bir yolculuğa koyulmuş. Leyla önce köyün dışındaki dik yamaçları aşmış, sonrasında bakır renkli, uçsuz bucaksız bir ovaya varmış. Ova boyunca ilerlerken her adımında yeni bitkiler, rengarenk çiçekler, çeşitli böcekler ve kuşlarla karşılaşmış. Bazen sıcaktan bunalmış, bazen de aniden bastıran sağanak yağmurun altında sırılsıklam kalmış. Ancak hiç şikayet etmemiş. Yolculuğun her anını bir macera olarak görmüş.
Yol üstünde tanıştığı ilk dostu eski bir gezgin olan Yusuf Dede olmuş. Onu bir derenin kenarında kırık bir köprüye bakarken bulmuş. Köprü tam da Leyla'nın geçmesi gereken yolda derenin gürül gürül akan sularının üstünde duruyormuş ama ortasındaki kirişler çürümüş ve kopmuş. Yusuf Dede, bu köprüyü onarmadan karşıya geçmek çok tehlikeli ama birlikte denersek belki tamir edebiliriz demiş. Leyla, babasından çömlek yapımının yanında ahşap işlemeyi de az biraz öğrenmişti. Elindeki ipler ve Yusuf dedenin çantasında bulunan çivilerle köprüyü onarmışlar. Bu süreçte çokça sohbet etmişler. Leyla efsanevi gölü anlatırken Yusuf dede de yıllar önce çıktığı uzun yolculuklardan bahsetmiş. Gözleri hüzün ve özlemle dolan dede, "Umarım hayalini bulursun" diyerek Leyla'ya içten bir dilekte bulunmuş. Tamir edilen köprüden birlikte geçmişler. Sonra yolları ayrılmış. Leyla daha da motive olmuş. İnsanlara yardım ederek, dayanışmayla yol almanın kalbine verdiği sıcak his onu güçlendirmiş. Daha sonra Leyla, masmavi göğün ufkunun gerisinde beliren yemyeşil tepeleri aşmış ve nihayet sisli ormana varmış. Bu orman, güneş ışınlarını neredeyse tamamen yutuyor. Ağaçlar gökyüzüne doğru uzanırken dalları bir kubbe gibi, üstü kapalı, loş bir ışık yaratıyormuş. Ormanın kuytularına girdikçe etrafta tuhaf fısıltılar duyulmaya başlamış. Kurumuş dallar hışırdamış, yapraklar Leyla'nın kulaklarına hafif bir müzik gibi gelmiş. Korku ve heyecan iç içe, kalbi hızla atıyormuş. Ama yine de geri dönmeyi aklından bile geçirmemiş. Derinlere ilerledikçe karşısına bu defa konuşan bir kuş çıkmış. Altın sarısı tüylü, kocaman gözlü, narin gagalı bir keklik. Leyla'yı görünce cıvıl cıvıl ötmüş. Sonra tane tane konuşmaya başlamış. Hoş geldin genç yolcu. Buraya pek az kişi uğrar. Senin kalbin temiz ve cesur. Bu yüzden seninle konuşmaya layık gördüm kendimi. Aşkın ve umudun peşinde misin yoksa efsanelerin? Leyla kekliğe gerçeği anlatmış. Efsanenin işaret ettiği gizemli göle varmak ve Nilüfer çiçeğinin mucizesine tanık olmak istediğini söylemiş. Keklik, gagasıyla ormanın daha da karanlık tarafını işaret etmiş. Oradan geçeceksin ama dikkat et. Yol kolay değildir, demiş. Sonra uçarak gözden kaybolmuş. Leyla bir an ürpermiş olsa da yürümeye devam etmiş. Ormanın karanlık kesiminde garip gölgeler, derin kuyular, çapraz köklerle dolu yollar varmış.
Yolunu bulmak hiç kolay değilmiş. Çevresini saran puslu hava nefes almayı bile zorlaştırıyormuş. Bir ara ayağa kaymış, düşüp dizini incitmiş. Neyse ki annesinin verdiği şifalı ot kesesi imdadına yetişmiş. Merhemi sürdüğünde acısı hafiflemiş. Bu zorluğun üstesinden gelince kalbindeki inanç biraz daha pekişmiş. Zor zamanlarda sakince nefes alıp mantıklı davranmak gerektiğini anlamış. Gittikçe sise alışan gözleri ileride su sesine benzer bir hışırtı duymuş. Attığı her adımda ses netleşmiş ve büyülü bir müziğe dönüşmüş. Kalbi heyecanla çarparken sonunda karşısında parıldayan o sihirli gölü görmüş. Gerçekten de göl, aydan damlamış gibi gümüş renginde, hareketsiz ve kusursuz bir ayna gibi uzanıyormuş. Etrafındaki çiçekler soluk renklerde olsa da manzara hepsini büyüleyici kılıyormuş. Gölün ortasında tek bir nilüfer çiçeği boynunu usulca suyun üstünde tutuyormuş. Leyla yavaşça gölün kıyısına inmiş. Gümüş suların kenarında diz çökmüş ve nilüfer çiçeğine ulaşmak için kalbindeki en temiz dileği düşünmüş. Ben, demiş içinden, iyilik, merhamet ve sevgi dolu bir dünya görmek istiyorum. İnsanların birbirine yardım ettiği, herkesin kalbinde umut ve huzur taşıdığı bir diyar yaratmak, efsaneye de bu dileğimi ekleyeceğim. Kalbinde bu saf niyet şekillenince hiç beklenmedik bir şey olmuş. Nilüfer çiçeği beyaz taç yapraklarını yavaşça açmış ve içinden küçük bir ışık topu yükselmiş. Bu ışık Leyla'nın ellerinin üzerinde süzülerek duruyormuş. Sonra yavaşça Leyla'nın kalbine doğru akmış ve kaybolmuş. Bir anda ormandaki sis dağılıvermiş. Gölü çevreleyen ağaçlar yapraklarını hışırdatıp aralanmış. Güneş ışınları o karanlık ormanı aydınlatmaya başlamış. Bir süre sonra Leyla gölün kıyısında uyuyakaldığını fark etmiş. Gözlerini açtığında gün ağarmak üzereymiş. Ama içindeki his bambaşkaymış. Sanki yüreğine yerleşen o küçük ışık ona sonsuz bir iyilik ve cesaret bahşetmiş. Artık geri dönme vaktiymiş. Toprağın nemli yollarından, çiğ taneleriyle kaplı otların arasından geçerek tekrar köyüne doğru yola çıkmış. Dönüş yolunda her gün doğumunda kuşların cıvıltıları daha berrak, ırmakların sesi daha neşeli, rüzgarın esintisi daha sevgi dolu gelmiş. Sanki dünya Leyla'nın dileğinin taze bir filiziymiş gibi yenilenmiş. Uzaktan köyünün sıcak ışıklarını gördüğünde kalbi mutlulukla dolmuş.
Sonunda evine ulaştığında anne babası onu hasretle kucaklamış. Onlara yolculuğunu ve gördüğü mucizevi gölü anlatmış. Ailecek o anın güzelliğini paylaşırken köydeki herkes bu masaldan nasibini almış. Leyla'nın yaşadığı deneyim, köy halkına iyilik, dayanışma ve birlik olmanın değerini bir kez daha hatırlatmış. İşte o gün bugündür Güneş Krallığı'nda bir gelenek oluşmuş. Kalbi temiz ve cesur olan gençlerin yaşadıkları topraklara iyilik tohumları ekmek için kendi yolculuklarına çıkması teşvik edilirmiş. Kimisi güçlü fırtınaları aşarak cesaretini sınamış, kimisi uzak diyarlardan bilgeliği öğrenip dönmüş. Kimisi de yeni dostluklar kurarak sevgiyi çoğaltmış. Ve en güzeli, tüm bu hikayelerin sonunda Güneş Krallığı her geçen gün daha da huzurlu, daha da mutlu bir diyar olmuş. Herkes birbirine yardım eder, paylaşır ve saygı duyarmış. Leyla'nın nilüfer çiçeğinden aldığı ışık aslında tek bir kalpte değil, tüm ülkenin göğsünde parlamaya devam etmiş. Gökteki güneş battığında bile insanların yüreğindeki iyilik ışığı hiçbir zaman sönmemiş. Gökten üç elma düşmüş. Biri bu masalı okuyanın, biri masalı anlatanın, biri de kalbinde iyiliği büyütmek isteyen tüm cesur ruhların başına. Ve masal burada bitse de onun açtığı yolda yürüyen kahramanların hikayeleri efsanelerin arasında yeni sayfalar olarak yazılmaya devam etmiş.